Rezalet bir CS:GO kariyerinden Valorant'taki dünya şampiyonluğuna. Karşınızda Tenz'in hikayesi. İyi seyirler efendim. Tyson Tenz No. Valorant'ın şüphesiz gelmiş geçmiş en iyi oyuncularından biri. Sentinels takımında birden çok şampiyonluk alarak mükemmel başarılara imza atmış bir e-sporcu. Peki ya Tenz her zaman bugünkü gibi ünlü ve prestijli bir kariyere mi sahipti? İşin doğrusu hayır. Valorant'ın en gözdelerinden olmasına rağmen önceki CS:GO kariyerinde e-sporcuyken hiçbir beklentiyi karşılayamamış ve bulunduğu Cloud9 takımındaki en düşük skora sahip oyuncusu olmuştu. 2016 yılında küçük yayınlar açarak CS:GO oynayan Tenz, aim'i sayesinde diğer oyuncular arasında öne çıkıyordu. 2 yıl boyunca yayıncılığa odaklanarak hatırı sayılır bir kitle elde etti ve 2018 yılında daha 17 yaşındayken e-spor takımları tarafından fark edilmeye başlandı. Bununla birlikte her ne kadar ünlü takımlarda yer almasa da bir şekilde e-spor camiasına girişini gerçekleştirdi. Yaklaşık bir sene boyunca profesyonel arenada boy göstermesinin ardından kendisine beklenmedik bir davet geldi. 2019'un Temmuz ayında Cloud9 tarafından bir transfer teklifi almıştı. Tenz bunu anında kabul etti ve artık tüm gözler onun üstündeydi. Mükemmel aim'i sayesinde Cloud9 takımına bol bol katkıda bulunacağı ve bir süperstar olacağı düşünülüyordu. Fakat sadece birkaç ay içerisinde tüm bu beklentiler suya düşmüştü. Tenz profesyonel ligi kaldıramamıştı. E-spor camiasına ne kadar çabalarsa çabalasın ayak uyduramıyordu ve çok geçmeden e-sporu bırakıp Cloud9 adına yayıncılık yapmaya başladı. Tam bu dönemlerde Tenz adına beklenmedik bir ikinci şans doğdu. Valorant'ın çıkışı ile günlerce kendisini odasına kapatıp sadece Valorant'ın betasını deneyen Tenz, bu oyunda yeni bir kariyer yapmak istediğine karar vermişti. CS'deki aim'ini Valorant'a kolaylıkla aktarabilmiş ve buradaki ajanların yeteneklerine mükemmel bir uyum sağlayarak daha ilk günden çoğu oyuncunun önüne geçmişti. Bununla birlikte Tenz, Cloud9'ın Valorant takımında yer alacağını duyurmuştu. Birkaç gün sonra ise o zamanlar oyundaki en üst rank olan Valorant'a çıkmış ve dünyada bir ilki gerçekleştirmişti.
Oh, boys! Let's fucking go!
Cloud9'daki kariyeri çok iyiydi. CS'dekinin aksine rahatlıkla oyun kurabiliyor ve takımına gereken katkıyı fazlasıyla yapıyordu. Fakat bir sorun vardı. Cloud9 Valorant'ta CS'deki gibi iyi bir üne ve dereceye sahip değildi. Üstüne üstlük Tenz bu kadar fazla rekabeti kaldıramıyor ve haliyle yoruluyordu. Ve hiç kimsenin beklemediği o haber sonunda geldi. Bu kadar iyi oynamasına rağmen profesyonel sahalardan uzaklaşarak yayıncılığa devam edeceğini söyleyen Tenz, aynı zamanda kafasını toparlamak ve tam olarak ne yapmaya karar vereceğini düşünmek için zamana ihtiyacı olduğundan bahsetmişti. Ta ki başka bir teklif gelene kadar. Sentinels. Tenz o ikonik takımdan gelen davete hayır diyemezdi. Üstüne üstlük katılacağı takımda Shazam ve Dapper gibi oyuncular vardı. Cloud9 takımından ödünç alınan Tenz, Sentinels takımında rekabetçi kariyerine tekrar başlamıştı.
I was playing with them 1 to 2 days prior, so we weren't even able to practice. Really, I kind of thought that I would feel pressured, and I was kind of nervous going into the match. But as soon as the match started and we're getting into the rounds, I'd say the whole entire team was just like a vibe, and so I was able to just fit in and Feel like I was just playing like a normal like ranked game or pug or anything. Like I don't know, the environment was just so friendly and I loved it.
Kendisinin de yardımıyla Sentinels takımı Kuzey Amerika Şampiyonası'nda büyük bir üstünlük sağladı ve 2021'de Valorant'ın ilk global turnuvası olan Masters Reykjavik'in şampiyonları oldular. Ve Tenz açık ara bu şovun yıldızıydı. Tüm oyuncular arasında en iyi çatışma skoru ve en iyi KD Tenz'e aitti. Turnuvanın MVP'si olmuştu.
I feel wonderful. This team is amazing, and I feel right at home with them. And hopefully I can continue playing with them because this is the best team I've ever played on.
Ve oynayacaktı da. Bu zaferlerin ardından Sentinels takımı Tenz'i kalıcı olarak kadrosuna ekledi. Bir zamanlar abartılmış bir CS:GO oyuncusu olarak görülen, kendisine küfürler, hakaretler edilen oyuncu şu anda bir dünya yıldızıydı. Sentinels bir anda herkesin favori takımı haline gelmişti. Fakat çok uzun sürmeden dünya şampiyonu takım resmen uçurumdan aşağıya sürüklenmeye başlayacaktı. Öncelikle Champions turnuvalarında KRÜ'ye karşı oynadıkları maçı kaybettiler ve elendiler.
Down to this 12-11, one team beckoning for greatness, and they're going to flash in. No way! No way! Destroys three through the smoke. Heartbreak now for Sentinels. Dapper, it's your time to shine right about now. It's all on you, buddy. Surrounded on all fronts. It's over. It's done with. KRÜ against all.
Bu kayıpla birlikte felaketlerin ardı arkası kesilmeyecekti. 2022 yılı boyunca tek bir global elemeyi bile geçemediler ve turnuvaların resmen yüz karası haline geldiler. Bununla birlikte Tenz'in özel hayatında da birçok problem vardı. Bunlardan en büyüğü ise kız arkadaşı Kayode kansere yakalanmıştı. Tüm bu olanlar Tenz'in performansını çok kötü etkilemişti. Bu kötü gidişat takımda bir değişikliğe gidilmesine yol açtı. Tenz'in elinden düelist rolü alındı ve Omen oynanmasına karar verildi. Bununla birlikte takıma Zellsis ve Zekken gibi yeni oyuncular da girdi ve Sentinels takımı tamamen yenilenmişti. Peki ya tüm bu değişiklikleriyle birlikte Sentinels takımı iyi bir başarı elde edebilecek miydi?
Inside, trying to stick it, another one to fall. It's all up to Zekken, who does get the kill.
Wait a minute!
Trying to stick the spike. He gets to the fuse with the Red Bull clutch.
Evet. Herkesin beklediğinin aksine Tenz'in Omen ile olan katkıları inanılmazdı.
They're hunting them down, they're chasing them down. Something saving Paper Rex. But it's down to 1v1, and of course it's going to be TenZ. Is he the one to do this for them? The return to the international stage like this. And did he see him? Two already in the round, a third would be needed. He's creeping closer. Mindfreak's not stopping. He's got to check, and he does! Sentinel!
Takımı mükemmel şekilde yönetiyor, avantajlar çıkarıyor ve maçların kilit oyuncusu oluyordu. Zekken Tenz'in düelist açığını çok güzel bir şekilde doldurmuştu ve artık takımda hiçbir eksiklik yoktu. Bununla birlikte 2,5 senenin ardından ilk defa global turnuvalara çıkmaya hak kazandılar. Amerika'daki takımları domine eden Tenz şimdi de dünyanın en iyi takımlarına karşı oynayacaktı.
Actually, it's going to be Heretics to draw first blood, but TenZ answers back, and perfectly so!
Welcome back to the international stage, Tenz. We bloody missed you. But still, oh, he's still going!
No way! What?
This man is out of this world.
Ve ilk etapta PRX gibi zorlu bir rakip onları bekliyordu.
Still here already, herding them around this map and waiting for that cross. Sharp as ever, he's gets one, he's gone to three! Any more?
PRX yenmelerinin ardından finallere kalmışlardı. Gen.G'ye karşı oynayacaklardı. Ve sıkıntı şu ki Sentinels takımının en iyi olduğu Lotus ve Sunset haritaları banlanmıştı. Sentinels büyük bir dezavantaja sahipti. Bu büyük dezavantajın sonucu olarak Breeze ile başlayan final karşılaşmalarına 1-0 geride başladılar.
Second, needs that rejuvenation. He's got it, but instantly again, Karon, the trade is there. Fundamentals off the bloody chart for Gen G, and this is it surely with the map pushed into the positions, already there. Clone reveal the position, flash through into the box, Sassy's out wide and alone. Scared for his life, too much to deal with, too much to deal with indeed.
Ardından Bind map'ini bir kere uzattıktan sonra zar zor durumu 1-1'e getirdiler. Fakat Gen.G güçlüydü. Üçüncü map olan Ascent'i de kazandılar ve skorlar 2'ye 1 oldu. İşler Sentinels için daha da ciddiye binmişti. Dördüncü harita Split seçilmişti ve bir şampiyonluk istiyorlarsa eğer bunu kazanmaları lazımdı. Ve öyle de yaptılar. 13'e 11 skorla Sentinels durumu 2-2 yapmıştı.
Take it all the way to Icebox, a tap, forces it out. The first little wave of the util, all the flashes flying through, and so do the bullets. Lakia, a lot to overcome, a lot to do.
Sonuncu harita olan Icebox'ın başlangıcında kafa kafaya bir mücadele geçiyordu. Fakat aniden Sentinels öne geçerek 7 el üst üste aldı ve turnuvayı 13'e 6 gibi kesin bir skorla kapattılar.
Jeez, hopes and dreams laid on his shoulders. But how much can one man do? First one found, second.
Bir kere daha Sentinels global çapta şampiyon olmuştu. Tenz'in en büyük hayallerinden biri daha gerçekleşmişti. Kendisi zamanında bir Valorant şampiyonluğu alırken nişanlısı Kaede'nin onu statta izlemesini ve bu şampiyonluğu birlikte kutlamak istediğini söylemişti. Bu turnuvayı kazanmasının ardından e-spordan çekildiğini duyuran Tenz artık tamamen yayıncılığa odaklanacak.
The legacy I want to leave behind in Valorant is just this kid who loved playing the game, joined a team, won some tournaments, streamed, had some fans. Like that's all I really want to know for. And I don't know, just being like a positive person too. I think that's really important to me. Hello everyone. Today I am officially announcing that I am retiring from competitive Valorant.